Mutfağa Dair kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim yumuşacık pizza poğaça. Ben malzeme hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. Yoğurma kabı içerisine 2 su bardağı ılık sütümü alıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 paket kuru mayamı alarak karıştırıyorum. 2 dakika bu şekilde bekletiyorum. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımı koyuyorum. 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Ben yoğurma işleminin sonunda size söyleyeceğim ne kadar un kullandığımı. Tuzumuzu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığından biraz fazla. Karıştıralım. Biraz daha un ilave edelim. Ve artık elimizle yoğuralım. Şu ana kadar 6 su bardağı un kullandım. Biraz daha un ilave edeceğim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu sıcak bir ortamda 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Poğaça hamuru mayalandı. Artık onları mandalina büyüklüğünde bezlere ayıralım. Tepsimizi yağlayalım. Poğaçalarımızı aralıklı olarak dizelim. Çünkü bunlar bekledikçe kabaracak. Tepsi mayası alacak. Tepsinin üzerine temiz bir örtü örterek 15-20 dakika dinlendirin. Poğaçalarım dinlendi. Çay bardağımın tabanıyla yuvarlak açacağım. Önce çay bardağımı yağ batırıyorum. Ve tam ortasına bu şekilde bastırıyorum. Bu şekilde malzemeler rahatça yerleşecek. Pizzanızda istediğiniz malzeme kullanabilirsiniz. Ben tam altına bir tatlı kaşığı kadar kaşar rendesi yerleştiriyorum.
Yeşil biber, çeri domates ortadan ikiye böldüm. Sucuk. İsterseniz mısır da kullanabilirsiniz. Yeşil zeytin de size kalmış. Ve siyah zeytin. Etrafına yumurta sarısı sürüyorum. Güzel kızarması için. Pizza poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Pizza poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere.